Okulumuzda yazarlarla buluşma etkinliğini ana sınıf öğretmenimiz Çiler öğretmenden başlayarak müdür yardımcısı Erdal Bey, diğer müdür yardımcısı arkadaşım Metin Bey olmak kaydıyla bana bir teklifte bulundular.
Büyük apartmanlardan, yüksek apartmanlardan Yiğit bu eski hoşlanmıyor ve arkadaşlarına hiçbir zaman bahsetmiyor.
Müdür Bey, bir kitap kulübü kuralım. Bu kitap kulübüyle ilgili arkasından yazarlarla buluşma çalışması yapalım.
Fakat bir gün okuldaki öğretmeni
Çocukların bu eğitim öğretim döneminde uzaktan da olsa bayağı sıkıldıkları, öğrencilerin daha içten ve bir değişiklik olacağı, kitap okumanın faydalarının, yararlarının yazarlar tarafından da anlatılacağı, öğrencilerin yazarlara soru sormasıyla kendi bilgi dağarcıklarını geliştirmesi gibi söylemlerle bana geldiler. Ben de bu projeyi gayet güzel buldum ve destekledim. Daha sonra Çiler öğretmenimiz ve Erdal Bey bu konuyla ilgili çalışmalarına başladılar. Ve biz ilk yazarlarla buluşmayı yaptık. Bu üçüncü çalışmamız olacak. Yapmış olduğumuz etkinliklerle ilgili diğer yazarların da söyleşilerini sizlerle paylaşacağım. Ve öğrencilerimiz bu konuda çok içten bir şekilde bu projeye katıldılar. Kulübümüzde şu anda 450 öğrencimiz kitap kulübüne üye oldular. Bunlar hep kitapları arkadaşlarından paylaşarak bu çalışmalarına devam ediyorlar. Bu konuda sınıf öğretmeni arkadaşlarımın rolü çok büyük.
Bu şekilde kitap tanıtımını da yapmış oldum.
Sınıf öğretmeni arkadaşlarımın desteği büyük.
Son çıkan kitabım çocuklar yaklaşık birkaç hafta önce çıktı.
Yani biz okulda bir ekip olarak çalışıyoruz.
Ve ben yazmaya devam ediyorum sizler için.
Müdür yardımcısı arkadaşlarım, öğretmen arkadaşlarım bir bütün olarak bu projeye başlattık.
Kendim için de yazmaya devam ediyorum. Çünkü dediğim gibi beni çok mutlu ediyor yazmak.
Gayet de güzel gidiyor.
Umarım fuarlarda karşılaşırız.
Mutluyuz. Çocuklar da mutlular. Hem değişik bir ortam oldu. Çocukların evde bu pandemi nedeniyle rahatsızlıkları, sıkılganlıkları, böyle bir etkinlikle onları da hem kitap okumaya hem de gelecekte kitabın önemini şimdiden fark ettirmeye tasarladık. Ve okumanın öğrenciye ne kadar, bir kişiye ne kadar faydası olduğunu, bilinçli insanın sorgulamada ne kadar çok önem kazandığını ve okuyan insanın soru sorduğunda nelerin nasıl cevap alacaklarını, o cevapların doğruluğu, yanlışlığı hakkında, karşısındaki insanların ne kadar doğru söyleyip söylemedikleri hakkında. Yani kısacası kitabın önemiyle ilgili çalışmalarda bulunuyoruz. Bu etkinliklerimiz de gayet güzel gidiyor. Zaten bakanımız da olsun, milli eğitim müdürlerimiz olsun, öğretmenlerin olsun, okumaya bu toplumun ihtiyacı var olduğunu zaten herkes söylüyor. Öğretmenler de söylüyor, anne babalar da bu konuda ısrarlı. O yüzden Çocuklara küçük yaşta okuma alışkanlığını kazandırabilirsek bizim için çok büyük bir değer olacak. Yarın biz de belki de bu şekilde anarlar, öğretmenlerini anarlar. Bizim çalışmalarımız bu şekilde devam ediyor. Katılımlarınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Nehir öğretmenim, başarılarınızı ve bundan sonra kitaplarınızın da daha iyi, daha güzel şeyler olacağına inanıyorum. Kutluyorum. Sağlıklı yaşamlar diliyorum.